Dokuz geometri soruları soru otuz bir. Eşkenar üçgen A köşesi zemine değdiğinde A üssü oluyor. İlk değdiğinde. Döndüre döndüre getiriyorsun. Üçüncü değdiğinde A üç olarak A üç üssü olarak adlandırılıyor. Burası A üç üssü. Şimdi bir defa döndürürsen iki tane kenar oluyor. İkinci kez değdiğinde A'nın zemine ikinci kez değdiğinde bir, iki, üç, iki daha beş kez oluyor. Şöyle çizeyim isterseniz. İlk değdiğinde A üssü, B üssü. İkinci değdiğinde bura C üssü oluyor. Bura B üssü oluyor. Bir daha değdi. A üssü burada. C iki üssü bura oluyor. C üssü bura oluyor. B üssü bura. A iki üssü oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş defa. üç defa değince üçüncü değmede o zaman iki, üç, üç, altı, sekiz defa gelmiş oluyor. O zaman burası sekiz, e, bir kenarını bulalım. A kare kök üç bölü dört eşittir. Kök üçmüş. Kök üçler gider. A eşittir iki olur burada. A iki ise o zaman sekiz defa gelmişti. sekiz kere iki on altı. on altıdan burası bir, kenar iki. bir çıkar. Burada bir. on altıdan bir çıkar. on beş. Şurası on beş oluyor o zaman. Burası da kök üç. X Pisagor. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. Kök üçün karesi üç. iki yüz yirmi beş üç daha iki yüz yirmi sekiz. X eşittir karekök iki yüz yirmi sekiz. Karekök iki yüz yirmi sekiz de şu olur. İki tane ikizkenar üçgen eşit kenarlarını şöyle yapıştırıyoruz. O zaman burası yüz kırk kırk olur. Yani şu dış açıortay oldu. Burası kırk, burası yetmiş. Şöyle uzat, burası da yetmiş olur. Bu da dış açı, bu da dış açı. Dış açıortayların kesim noktası. Dış teğet çemberin merkezi.
Burada şöyle aşağı indiriyorum. Dik. P ile A arası uzaklık dört kök otuz yediymiş. dört kök otuz birmiş. Buraya A diyelim. Burada A, iki A, iki A, iki A. Bura A kök üç, A kök üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş tane A kök üç. Pisagor yapacağım. beş tane A kök üçün karesi artı iki, dört, altı, bir de bura yedi. yedi tane A'nın karesi toplamı dört kök otuz birin karesine eşit. Burası yetmiş beş A kare yapar. Burası kırk dokuz A kare yapar. on altı çarpı otuz bir burası da. yetmiş beş ile kırk dokuzu toplayalım. yüz yirmi dört A kare eşittir on altı çarpı otuz bir. yüz yirmi dördü dörde böl otuz bir. dörde böl dört. otuz birler de gider. A kare eşittir dört. A eşittir iki. En kısa ne kadar ilerler? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Ama A iki, o zaman iki A dört, dört, dört sayacağız. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere dört, yirmi dört ilerler. Bu aslında A Y T sorusu. Burayla buraya eşit on altı, on altı dik. Burası yarıçap R, burası da R. O zaman A B otuz iki olduğuna göre burası otuz iki eksi R. on iki, on altı, yirmi üçgeni R eşittir yirmi. iki pi R çevre iki çarpı pi çarpı yirmi kırk pi. A Y T sorusu. Bu da benzerlik. Orta taban taban. Burası on sekiz sarkan. üç kere on sekiz, burası elli dört. Tamamı yetmiş iki. Ağırlık merkezinin olayı da ikiye üç. iki bölü üçün karesi benzerlik oranı bunun karesine eşit. Alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşit. dört bölü dokuz. O zaman bura dört S, masanın üstü beş S. Toplam dokuz S yetmiş iki ise burada vermiş. S sekiz. beş S masanın üstünde kalan beş kere sekiz kırk. Sağdan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Soldan da beş. on yaptı. Önden sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadan da altı. on iki yaptı. Üstten sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Alttan da beş, on. Topla otuz iki. Çevresi yirmi dört şu dikdörtgenin alanının en fazla olması isteniyor. dört, dört desem sekiz, yirmi dörtten sekiz çıkar on altı, on altı çarpı dört altmış dört yapar. Ee, yetmiş iki oluyor mu? altı, altı desem on iki, bu da on iki oluyor. on iki çarpı altı yetmiş iki. dokuz, on iki, on beş üçgeni bu. Öklitten dokuz çarpı on altı yüz kırk dört, on ikinin karesi. Bu üçgen çok çıkar karşısında dokuz, on iki, on beş, on iki, on altı, yirmi, on beş, yirmi, yirmi beş. Bunu bir köşeye çizin. Çok çıkar. O zaman on beş çarpı yirmi üç yüz dikdörtgen alanı. Yarısı yüz elli. Bu üçgenin alanı yüz elli. Bununla bunun toplamda yüz elli. Burası da dokuz çarpı on iki bölü ikiden elli dört. Bu üçgenin alanı, A K D üçgenin alanı. Bu iki yeşille elli dördün toplamı yüz elli olması gerek. yüz elliden elli dört çıkar. doksan altı. Küpün hacmi A küp, on sekizin küpü suyun hacmi. Şu piramidin hacmi de taban alan çarpı yükseklik artı buraya ne kaldı? yirmi dört eksi h şu yükseklik. Taban alan çarpı yirmi dört eksi h. Bunun bölü üçü var bir de. Bölü üç. Taban alan çarpı yükseklik bölü üç. Artı bunun bölü üçü yok. yirmi dört eksi h çarpı on sekizin karesi. Taban alan çarpı yirmi dört eksi h. Şu kısmın hacmi. Piramidin hacmi de bu. Taban alan çarpı yükseklik bölü üç. Şimdi on sekizin karesi, on sekizin karesi, on sekizin karesi sadeleşirse burada on sekiz kalır. on sekiz eşittir h bölü üç artı yirmi dört eksi h kaldı burada. yirmi dörtten on sekiz çıkar altı. Bunu da bu tarafa at. H eksi h bölü üç. iki h bölü üç eşittir altı.
H eşittir dokuz. Düzgün beşgenin köşegenleri eşit. Bu da köşegen. Karenin kenarları eşit. O zaman burada ikizkenar oldu. Bu otuz altı, bu yüz sekiz, bu otuz altı, bu otuz altı, yetmiş iki yaptı. O zaman buraya on sekiz kaldı. Burada x artı otuz altı taban açıları eşit. X artı otuz altı ikizkenar üçgeni A B L. X artı otuz altı, x artı otuz altı. Burada şalvar var. yüz sekiz, on sekiz, x artı otuz altı, x toplamları yüz sekize eşit. Şalvar kuralı. Şöyle çiziyorum şalvar. yüz sekiz şu üç açının toplamına eşit. O zaman iki x artı elli dört yüz sekiz ise iki x elli dört x yirmi yedi.